İspanyolların karışımından meydana geliyor. Bu şekilde Arjantin'de bir beyaz hakimiyet var. %97'si beyaz. Orta Amerika'da bilhassa bu şekilde melez bir yapı var. Dolayısıyla Meksika'dan Arjantin'e kadar böyle melezleşmiş. Arjantin'de beyaz oranı daha yüksek olmakla birlikte melezleşmiş zenci beyaz karışımı ya da Amerikan yerlisi beyaz karışımı, böyle bir kitle var. Latin Amerika bölgesi ve bu bölgeye de hani haritada öbür uçta gibi görünüyor ama Filipinler aslında şuralara baktığı zaman buralarda Filipinler. Filipinler'de Katolik, kavim olarak bu Çin Hindi ülkelerine yakın ancak kültür olarak Katolik Filipinler. Onlar da bu Latin Amerika dünyasına dahil edilebilir. 615 milyon Latin Amerika, 107 milyon da Filipinler, 700 ne yaptı? 722 milyonlukta bu şekilde bir Latin Katolik dünya. Afrika'da Müslümanlara bir bakalım. Müslümanlar Endonezya, Malezya 254 milyon, 30 milyon Malezya. Endonezya'nın %90'ı Müslüman, Malezya'nın %60'ı. Ama Malezya'da Müslümanlar hakim konumda. İkisi beraber 284 milyonluk bir Endonezya-Malezya grubu. Bangladeş, Pakistan, bunlar aslında Hindistan'da bir millet. Aslında Hindistan'da 1000 yıllarında Gazneli Mahmut Hindistan'ın fethine başlıyor. 1500'lerde Timur'un torunu Babür Han Hindistan'a geliyor ve Babürler İmparatorluğu'nu kuruyor. 1700'lerde Hindistan'ın tamamı Müslüman hakimiyetinde. Üçte biri Müslüman, üçte ikisi Hindu olmakla birlikte Müslüman hakimiyetinde. 1750'lerde İngilizler Kalküta'dan giriyorlar Hindistan'a. Sonra yavaş yavaş Hindistan'ın tamamını işgal ediyor İngilizler. 1858'de son Sipahi ayaklanmasında bastırınca Hindistan'a İngilizler hakim oluyor. 1947'ye kadar olan 90 yıllık dönemde İngilizler Hinduları ön plana çıkıp Müslümanları bastırıyorlar ve Hindu ve Müslümanları birbirlerine düşman etmek için çeşitli oyunlar oynuyorlar. 1947'den sonra Hindistan bağımsızlığını kazanıyor. Ancak bağımsız olurken Müslümanlar ve Hindular arasında o kadar büyük bir düşmanlık meydana gelmiş ki Müslümanlar Pakistan olarak şimdiki Bangladeş'le beraber Pak insanlar ülkesi manasına ayrı bir devlet olarak ayrılıyorlar.
1971'de Bangladeş Pakistan'dan ayrılıyor. İki ayrı devlet oluyor. Ancak bunlar kültür olarak Pakistan, Hindistan, Bangladeş, Hindistan kültürü, Hindistan devleti aslında. Ve Hindistan'ın şimdi kuzeyinde demin söylediğim gibi muhtemelen bir 240-250 milyon kadar bir Müslüman var. Pakistan 196 milyon, Bangladeş 166 milyon, ikisi beraber 362 milyon. 240 milyon kadar da Hindistan'da Müslüman olsa demek ki 600 milyonluk bir Hindistan Müslümanları grubu var. Hindu Hindistan ise 1 milyar civarında. Demek ki böyle 1 milyara 60 aşağı yukarı gene işte 3'te 1, 3'te 2'ye yakın bir oranda bir Müslüman ve Hindu oranı hala devam ediyor. Pakistan ve Bangladeş söylediğim gibi 362 milyon, 600 milyonluk Hindistan'dakilerle beraber bir Müslüman topluluk. Tacikistan, Afganistan, İran. Bunlar aslında İran'ın Fars dillerinin alt grubu. Afganlar ve Tacikler. Nasıl ki Türklerle Azeriler, Türkmenler, Kazaklar, Özbekler Türkçenin alt grupları ise Türk dilinin. Afganlar, Tacikler ve Kürtler de aslında Farsçanın, Kürtçe'de Farsçanın alt grubu. Bunlar kavim olarak bir Fars grubu. Ancak İran Şii, Afgan ve Tacikler Sünni. Kavmi olarak şimdi bahsedelim. Biraz sonra Şii yapının nerelerde etkili ondan bahsedeceğim. İran 80 milyona yakın, Afganistan 32 milyon, Tacikistan 8 milyon. Beraber 120 milyonluk bir Fars grubu. Türklere bakıyoruz. Kazakistan 18 milyon, Özbekistan 29 milyon, Kırgızistan 5,6 milyon, Türkmenistan 5,2 milyon. Şöyle toplarsak 18, 47, 11'de 58, 10 milyonluk da Azerbaycan, 68 milyonluk bir Türkiye hariç Türk devletleri grubu Rusya'dan ayrılmış. 77 milyon Türkiye ile birlikte topladığımız zaman 145 milyonluk Türk devletleri grubu gibi 200 binde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber yaklaşık 145 milyonluk bir Türk devletleri grubu. Türklerin toplam nüfusu da 200 milyon kadar. Çin'de 20 ile 30 milyon arası bir Uygur Türkü var.
İran'ın %26'sı Türk. Aslında bir 20 milyonu. İran'ın Türk %52'si Fars ancak Türklerin büyük bir oranı var. Burada işte Selçuklu Devleti olmuş. Yani bir Türkler bu bölgede epeyce bulunmuş. Afganistan'ın %12'si Türk. Tacikistan'ın 1 milyondan biraz fazlası Türk. Bu şekilde topladığımız zaman aslında dünyada bir 200 milyon kadar, Rusya'da da bir 10-12 milyonluk Türk hala var. Bir 200 milyon kadar bütün dünyada bir Türk nüfusu var. Araplara bakıyoruz. Arap Yarımadası Arap. Umman, Yemen, Suudi Arabistan, Irak, Suriye, Lübnan ve Ürdün. Bunlar Arap ülkeleri. Bunların toplam nüfusu 323 milyon. Bir de Muarrebler var. Muarreb Araplaşmış demek. Ta İslam'ın ilk döneminden itibaren Kuzey Afrika fethediliyor. Daha sahabiler fethetmeye başlıyor. Bunlar kendi dillerini bırakıp Arapça konuşmaya başlıyorlar. Şu anda Arapça konuşuyor bunlar. O sebeple Muarreb deniyor. Yani Araplaşmış deniyor. Mısır, Libya, Cezayir, Tunus, Fas, Moritanya, Batı Sahra, Sudan'ın da %70'i Arapça konuşuyor. Çad Arapça konuşuyor. Mali Arapça konuşuyor. Bunları topladığımız zaman 230 milyon kadar da bu 220 milyon da bu şekilde muarreb topluluk var. Beraber 350 milyonluk bir Arap ve muarreb karışımı bir Arap dünyası var. Bunun yanında bir de Afrikalı olup kendi dilini, Afrika dillerini konuşan grup var. Nijerya'nın %50'si Müslüman, Senegal mesela %95'i Müslüman, Somali %99'u Müslüman. Bu şekilde bu bölgede bir Afrikalı Müslüman grup var. Bunların toplamı 270 milyon kadar. Bütün Afrika'daki Müslümanların nüfusu. Müslüman olma oranı da şöyle: Suudi Arabistan'a, yani Arabistan İslam'ın ilk döneminde İslam hakimiyetine yakın olan bölgelerde Müslüman oranı daha fazla. Kuzey Afrika Müslüman hemen tamamen. Ve şu doğu tarafından baktığımız zaman Somali'de mesela %99 Müslüman. Tanzanya %35, Mozambik %15'e iniyor. Yukarıdan aşağı Güney Afrika Cumhuriyeti'ne gittiğiniz zaman %1-2 gibi bir Müslüman oranı var. Coğrafi olarak yakınlığa göre 99, 35, 15 gibi azalıyor Müslüman oranı. Şöyle baktığımız zaman Güney tarafının batı kısmına da fazla bir Müslüman yok ve şu orta bölgede gene fazla bir Müslüman yok. Bu bölgelerde Hristiyanlar var ve ilkel Afrika dinlerine mensup insanlar var. Toplam olarak Afrika kıtasının nüfusu 1 milyar 50 milyon. Bunun %45'i Müslüman, %35'i Hristiyan, %10'u Afrika dinlerine mensup, %10'ları da sınıflandırılamayan, yani bir 470 milyonu Müslüman, Araplaşmış ve Afrika halkları olarak 360 milyon kadarı Hristiyan, işte 100 milyonun biraz üstünde 100 milyon kadar ilkel Afrika dinlerine mensup ve kalanı da tam sınıflandırılamayan. Afrika'nın durumu da böyle. Ve son olarak Yahudilerden bahsedelim. Bütün dünyada 14 milyon Yahudi var. Bunun İsrail'in nüfusu 7,8 milyon. %75'i Yahudi, %17'si Müslüman. Yahudi oranı demek ki 6 milyon kadar İsrail'in. İsrail'de 1 milyonun biraz üstünde Filistinli Müslümanlar var. Batı Şeria ve Gazze ile beraber 5 milyona yakın bir Müslüman var. 6 milyon da Yahudi var. Aslında neredeyse sadece Filistinli ve Yahudi nüfusu bile birbirine yaklaşmış durumda. Bunun yanında 5,5 milyon kadar Amerikalı Yahudi var. Yahudilerin en yoğunlaştığı ülke Amerika, İsrail hariç. Bu 1 milyon kadarı zaten İsrail-Amerikan ortak vatandaşı. Bunun yanında Güney Amerika'da Yahudiler var, İngiltere'de yoğun olarak var, Rusya'da yoğun olarak var. Toplam işte 3 milyonluk Yahudi de bütün dünyaya yayılmış durumda. Türkiye'de 20-25 bin kadar bir Yahudi var. Bu da Yahudi dünya. Evet, dünyanın aşağı yukarı nüfus durumu böyle ve dinlere göre dağılımı da bu şekilde. %26 Çin ve çevresi Budist, Şintoist, Konfüçyüsçü dünya. %24 kadarı Müslüman, %33 kadarı Hristiyan. Bu büyük ve %13-14 kadarı da Hindu. Yani büyük nüfuslu din grupları bu şekilde. Evet. Şimdi ekonomik durum ne? Ondan bahsedelim. Ekonomik durumda şöyle de bir şey kullanacağım ben. Şimdi Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Diyor ki bir kişiye 9 bu taksimi kurt yapmaz diyor. Bir kişiye 9 pul, 9 kişiye bir pul. Şimdi dünyanın yıllık Gayri safi milli hasılası üretimi 87 trilyon dolar. Kişi başına 12 bin dolar düşüyor. Kişi başı geliri 12 bin dolar olanları bir kişiye bir pul olarak sayacağım. Ona göre hangi kavimler çok zengin, hangi kavimler fakir, onu da o şekilde orantılayacağız. Dünyada en çok üretim yapan ya da en çok gayri safi milli hasılası olan Amerika Birleşik Devletleri 16,7 trilyon dolar. İkinci Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri artı Kanada 18,2 trilyon dolar. Nüfusun %5'ini teşkil ediyor bunlar. Bu %5'lik nüfus %22,5'unu gayri safi milli hasılanın elde ediyor. Dolayısıyla bir kişiye 4,5 pul düşüyor Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da. Avrupa Birliği'ne bakıyoruz. Avrupa Birliği'nde Almanya'nın 40 bin dolar gibi kişi başı geliri. Ancak Doğu Avrupa ülkeleri biraz daha fakir. Toplamda Avrupa Birliği 510 milyon nüfusu, 15 trilyon dolar kadar da bir gelir var. Aşağı yukarı kişi başı 30 bin dolar, yani bir kişiye 2,5 pul Avrupa Birliği'nde düşen gelir bu gayri safi milli hasıla bir kişiye 2,5 pul. Üçüncü olarak en çok üretim yapan ülke Çin. Çin 14 trilyon dolar. Şöyle deniyor, bir Çin'de yıllık %7-8 gibi bir gayri safi milli hasıla artışı var. Amerika'da %2-3 en fazla. Yani bir %5 her yıl aradaki fark kapanıyor. Şu anda Çin 2020 yılında deniyor ki Amerika'yı geçecek. Dünyada en çok gayri safi milli hasılası olan ülke Çin olacak deniyor. Ancak Çin'in nüfusu Amerika'nın 4,5 katı. Dolayısıyla kişi başı düşen gelir 4,5 katı olduğu halde Amerika'nın, Çin'in nüfusu büyük olduğu için Amerika'yı geçecek ve birinci ülke olacak deniyor. Şu anda 14 trilyon dolar Çin'in yıllık gayri safi milli hasılası. Japonya ve Kore bu bölgede zengin olan. Japonya'nın ve Kore'nin bir 30 bin doların biraz üstünde yıllık gelirleri. Japonya bir dönemde Amerika ile başa baş gidiyordu. 1990'lardan sonra Japonya'ya şöyle bir durum oldu. Şimdi Birinci ve İkinci Dünya Harbi'nin döneminde, yani 1950'lere kadar gelişme sanayi ile ölçülüyordu. Sanayinin temel ham maddesi çeliktir. En çok çelik üretimi Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılıyor idi. Sonra Avrupa Birliği'nde. Hatta 1970'lerde Erbakan Hoca hükümet olduğu zaman, başbakan olduğu zaman ağır sanayi hamlesi yapacağız demişti. O zaman sanayi toplumu olmak, yani ileri toplumlar sanayi toplumlarıydı. Ve Erbakan Hoca hakikaten o döneme göre yani birinci sınıf bir zihniyeti vardı ekonomik olarak. 100 bin motor yapacağız demişti mesela. Türkiye'de Gümüş Motor Fabrikası'nı kurmuştu. Almanya'da da tank fabrikasında, yani Leopard tanklarının yapımında baş mühendis olarak çalışmış idi. O dönem sanayi önemliydi ve çelik üretimi önemliydi. Ancak 1990'lara doğru geldiğimiz zaman artık bilgi toplumuna geçilmiş oldu. Artık temel üretim maddesi çip oldu. Bilgisayarlar, kameralar, televizyon ekranları vesaire, bunlardaki temel madde çip. Hatta şöyle denebilir, mesela gelişmekte olan bir ülke bir ton demir üretir. Hani vardır yeraltı kaynağı, demir çıkartır. Bundan motor yaparsın.